Kızanlar! Bu dağların sahibi kim? Elimiz! Yiğidi kim? Efe'miz! Susuz derelerde kavak biter mi? Bitmez! Bitkisiz diyarlarda duman tüter mi? dürtmez Yiğit kime derler? Sözünde durup, efesiyle ölene. Korkak kime derler? Sözünden dönen! Aman dileğine, İnsan dünyaya niçin gelir? Ölmek için! Doğup da ölmekten kuşkulanan bebeler, Dertleyip korklamaya! Var yemezlere acımak mı, yoksa dayak mı haktır? Dayak haktır! Yiğitlerde ne yoktur? Merhamet! Korkaklar zeytini nerede döverler? Ağaç dilekte! Yiğitler yağı nerede kavururlar? Zalim göbeğinde. Sözünde durmayan kahpe bacının öz olsun mu? Olsun. Şu dualı yatağın böğrüne batsın mı? Batsın. Doğru söylediğinize nasıl tövbesi olsun mu? Olsun. Sarı zeybek aman şu dağlara Ya ahları efem ıslanır Yağmur yağar silahları efem ıslanır Bir gün olur efem deli gönül Yaşlanır aman Eyvah olsun Telli de doğru efem Şanına Değil bir bak Mor cepkeni efem Ah Karşıda aman duman duman bürüdü aman Üç yüz altlı beş yüz yaya efem yürü yüz atlı beş yüz yaya efem yürüdü Sarı zeybek efem şu cihanda Eyvah olsun telize doğru efem şanına Ey bir bak mor cepkenin efem Kızanlar, bu dağların sahibi kim? Elimiz. Yiğidi kim? Efemiz. Susuz derelerde kavak biter mi? Bitmez. Bitkisiz diyarlarda duman tüter mi? Tütmez. Yiğit kime derler? Sözünde durup efesiyle ölene. Korkak kime derler? Sözünden dönen Aman dileyene! İnsan dünyaya niçin gelir? Ölmek için! Doğup da ölmekten kuşkulanan bebeler, dertleri korklamaya! Var yemezlere acımak mı, yoksa dayak mı haktır? Dayak haktır! Yiğitlerde ne yoktur? Merhamet! Korkaklar zeytini nerede döverler? Ağaç dilekte! Yiğitler yağı nerede kavururlar? Zalim göbeğinde sözünde durmayan kahpe bacının özgüzen olsun mu olsun